Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yürüyüşün faydalarını öğreneceğiz. Kilo verdiriyor mu, verdirmiyor mu? Herkes zaten bunun cevabını veriyor. Ben de bunu kanıtlamaya çalışacağım. İlk önce tartımızda tartılacağım. İlk önce tartılalım. altmış bir nokta sekiz. Şimdi bu burada dursun. Ben hemen buraya çıkıp şeyimi çalıştırıyorum. Bir kilometre yürüyeceğim. Hemen çalıştıralım. Evet, üç buçukta yürüyelim yoksa düşeriz. Ben bir kez yaşamıştım bunu. Annemle babam hatırlar. Evet, yürüyorum. Şimdi şu distance yazan yer var ya. İşte bura, buranın şu noktadan öncesi bir yazana kadar ben yürüyeceğim. Bu arada tabii ki de siz o kadar fazla beklemeyin diye ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir oldu olacak, azıcık bir şey kaldı. Bir kaldı. Evet, oluyor ve bir oldu. Hemen çekiyorum şurayı. Evet, tartılıyoruz. Acaba bir şey olmuş mu? Evet, üç yüz K G vermişim. <laughs> Kilogram vermişim. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.